Satın alma, sahiplen bölümüne hoş geldiniz. Biraz Avustralya'da hayvanlar nasıl sahiplenilir? Biz hayvanlarımıza nasıl bakıyoruz? Avustralya'da hayvan olmak ne kadar şahane bir şey. <laughs> Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de var biliyorum, satın alma sahiplen sonuna kadar da destekçisiyim. Hem hayvan hakları savunucusu olarak. Umarım hayvan hakları savunucusuyumdur. Ben kendimi öyle görüyorum ama acaba uluslararası literatürde öyle geçiyor muyum bilmiyorum. En azından vejetaryanım, veganlığa doğru gidiyorum. Hayvansal ürünlerin çoğunu, çoğunu, çoğunu kestim. İşte onların hakları için ne varsa çalışıyorum ve deney hayvanları olmaması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Benim de yapabileceğim bazı şeyler bu kadar yani. Sonuçta ben de bir aslan kaplan evlat edinmek isterdim. Arka bahçemde bakayım, bir tane puma var, dana gibi puma. Ona bakıyorum ben elimden geldiğince. Bu da gelen sorular arasındaydı. Oraya gelirsek hayvan sahip edinmek, oradaki hayvanlara bakmak nasıl oluyor, işte satın almadan nasıl yapabiliriz diye böyle duyarlı birkaç arkadaş mesaj atınca ve ben de bu konu hakkında konuşmayı sevdiğim için bunu bir fırsat bildim ve size bugün Avustralya'da neden daha çok hayvan alınmayıp neden barınaklardan hayvanları daha çok sahiplendiğimizi anlatacağım. Bir de burada tabii hayvan olmak çok güzel bir şey yani. El bebek gül bebek bakıyoruz hayvanlarımıza. Evet, o zaman 2 dakikayı başlatıyorum ve Avustralya'da hayvan sahiplenme hakkında konuşuyoruz. Her şeyden önce, bu arada zamanım başladı. Her şeyden önce Avustralya'da pet shoplar var, Avustralya'da puppy farmlar var ama Victoria'da bazı puppy farmlar mesela yasaklandı. Peki ne bu puppy farm? Hayvancıkları işte bir yere kapatıp sürekli belirli cins hayvanlar üretilsin diye sürekli sürekli hamile bıraktırıp o hayvanların yavrularını satmak ve çok da abuzittin fiyatlara satmak. İşte Labradorlar 6.000 dolar, Frenchie'ler olsanız mesela 12.000 dolar gibi falan ve daha sonra bir nedenden dolayı belki sahipleri onlara iyi bakamıyor. Belki fabrika yasal olmadığı için bazı hayvan hakları kuruluşları tarafından basılıyor ve oradaki hayvanlar kurtarılıyor. Ya da sahipleri bu hayvanlara daha fazla bakamadıkları için bazı barınaklara veriyorlar. Buradaki barınakların çoğu çok insancıl. Uyuttukları da var, uyutmadıkları da var. Yani evlat edinemeyen ve çok uzun süre barınakta kalan hayvanlar bazı barınaklarda uyutuluyor diye biliyorum. Ama çoğunda değil, çoğu da karşı uyutmaya ve gerekirse biz sonsuza kadar bu hayvanlara sahip çıkacağız diyorlar. Şimdi Avustralya'da çok büyük bir evlat edinme kültürü var. Yani hayvan almak artık giderek burada ayıp olan bir şey. Peki sizin hayvan sahiplenebilmeniz için vatandaş ya da PR sahibi olmanız gerekli mi? Hayır. Sizin sadece O hayvana bakabileceğiniz kapasiteniz olması gerekli. Burada bir hayvanı 1000 kişi istiyor, bir kişi alıyor. Ben mesela Odin'i bulana kadar çok zorlanmıştım. Sürekli başvuru yapıyordum ve hayır diyorlardı. Çünkü burada insanlar köpeklerine bu arada çocuk gibi bakıyorlar. Onların sağlık sigortaları, onları yürütmeler, onların parkları, onların oyunları, günde 3-5 kere şey falan. İnsanlar burada köpeklerine gözü gibi bakıyor. Ve bazı tazılar var burada. Özellikle onları evlat edinmek istiyorlar. Eski yarış köpekleri emekliliğe ayrıldıkları zaman da insanlar onları burada evlat edinmeyi çok seviyorlar. Onları da evlerine alıyorlar. Bir şey değil mi? Bazı konularda 2 dakika kendim konuşturmaya çalışmak şu anda beni çok sinir etti. Mesela böyle güzelim bir konuda neden 2 dakika konuşma hakkını koydum diye düşünüyorum. Belki de haklısınız ya. Belki bunu bir 3 dakika, 4 dakika yapmalıyım ama biraz da böyle işin eğlencesiydi yani. Bu bir challenge. Challenge accepted. <laughs> Anlayacağınız arkadaşlar, eğer Türkiye'den hayvan getirmek istemiyorsanız ki anlarım çünkü belirli ülkelerden buraya hayvan getirmek çok kolay. Avrupa'daki bazı ülkeler, Singapur, Hong Kong gibi bazı Asya ülkeleri, Hong Kong ülke değil diyeceksin biliyorum ama tabii o daha farklı bir alanda. Daha doğrusu böyle kuduzun, sokak hayvanların olmadığı ülkelerden buraya getirmek çok daha kolay gerçekten. Evet, belki 15 gün karantinada kalıyorlar ama karantinada kaldıkları zaman da mesela yürüyüşlerine çıkarılıyormuş, bakımları yapılıyormuş hayvanları. Yani öyle bir kafese kapatıp bakalım ne yapacaksın demiyorlarmış. Tabii 15 gün boyunca barınağın her şeyi size ait. Yani bütün yemek masrafları, kalma masrafları ona ödüyorsunuz. Ama buraya gelip burada eninde sonunda bir hayvan evlat edinmek isterseniz cennet. Yani bu kedi olur, köpek olur, işte ne bileyim hamster olur. Evet, hamsterları bile burada evlat edinebiliyoruz biz. Öyle de güzel bir şey var işte ve yani evlat edinme kültürü çok iyi. Parasından biraz bahsedeyim. Evlat edineceğiniz hayvanın parası o hayvan kuruluşunun o hayvanlar üzerinde harcadığı paraya kadar değişiyor. Nasıl diyeyim yani? Bu bir bağış gibi aslında düşünün. Yani onlar için harcadıkları parayı siz onlara geri ödüyorsunuz. Buna mikroçip taktırmak olsun, kısırlaştırmak olsun ve sağlık kontrolleri, aşıları, her şey dahil olsun. Bazen bu 150 dolar da olabilir. Bazen 350 dolar da olabilir. Bazen 500 dolar da olabilir. Örnek veriyorum, Violet küçük bir köpek olduğu halde Violet'ın bana maliyeti 500 dolarken Odin 4 aylık bebekken bana geldiğinde Odin'in maliyeti 350 dolardı. Eve gelip bakanlar da oluyor. Bazı kurum ve kuruluşlar bu konuda çok dikkatli. Kimisi de sadece online başvuru yaptığınızda sizinle telefon görüşmesi yapıyorlar. Gelip hayvanla tanışmak istiyor musunuz diyorlar. Hayvanla elektriğiniz tutarsa hayvanı size veriyorlar.
Bu kadar. Sahiplenin arkadaşlar, çok hayvan ev bekliyor. Sahiplenin, buraya geldiğinizde de bir can yoldaşınız olsun. 6 dakika boyunca beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 2 dakika challenge'ının üstüne 2 dakikada kendim koydum. Kendi kendime. Ama umarım birçok şeyi sizin için açıklayabilmişimdir. Merak edilenleri burada açıklayabilmişimdir. Sorularınız varsa cevaplayabilmişimdir. Lütfen aşağıya sorularınızı, görüşlerinizi, yorumlarınızı, neyiniz varsa yazmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilir. Bir de video bitmeden ve kanaldan çıkmadan kanala abone olup yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Beni ve kanalı yalnız bırakmayan en kral takipçilerim ve canım arkadaşlarım, özel desteğiniz için size çok çok teşekkür ederim.